Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih Eren. Bugün sizlerle birlikte yine bir farklı bir oyunla beraber karşınızdayız arkadaşlar. TikTok ya da YouTube'da görmüşsünüzdür arkadaşlar bu oyun. Eğer buna arkadaşlar bu videoya 15 like üstü gelirse bu oyunun ismini size söylüyorum. Ama bu bölüm zor bir bölüm seçtik. Arkadaşlar benim ismim gördüğünüz gibi, bir dakika. Arkadaşlar telefon kafayı yedi galiba. Heh. Arkadaşlar GamerTv üstte yazıyor ölünce, ölenlerde. Evet arkadaşlar zor bir oyun. Bunun bölümleri var. Ben bu bölüm seçtim. Öbür bölümlerini de seçebiliriz arkadaşlar. Hayır. GamerTv öldü. Arkadaşlar bu video için bunu tamamlayabilir miyim sence? Yazın yorumlara arkadaşlar. Bir kere tamamlamıştım ama tam bir kere. Şu burayı geçiyorum. Hop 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 hop. İşte tam burada bir sıkıntılık çekiyorum arkadaşlar. Çok zor arkadaşlar ya. Şöyle şöyle. Hop hop. Hadi hızlan hızlan. Hızımız gitti. Arkadaşlar şu üstte de sayı yazıyor. Orada o da hızımızı gösteriyor. Mesela şu an 600'lerde. 900. Evet. Hadi. Abi işte böyle olmuyor arkadaşlar. Hızlanacağız hızlanacağız, bayağı öyle gideceğiz ya.
Güvenemem servetime, mezara koydular beni.
Reklam yapma, reklam yapma. Arkadaşlar reklamları hiç sevmiyorum. Evet. Ya abi istemiyorum ya. Videodayım, bana şurada şey yaptırmayın ya. Hop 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 hop. Hop hop. Aa. Direkt yana gidecektim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle bir 10 abone olalım ya. Çok istemiyoruz ki, 10 abone istiyoruz. Buradan geleceğim, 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 geleceğim. Geliyorum arkadaşlar, şöyle bir tur atacağım. Evet, evet, 900, 900, 900. Evet, evet, takniği bulduk arkadaşlar. Takniği bulduk. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Oyunu tamamlar mıyız dedik ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Birinci sıradayız. GamerTv.
Arkadaşlar dediğim taktik çok iyi bir taktik. Eğer oynayanlar varsa bu taktiği uygulasınlar. Mesela burada 1000'e ulaştık arkadaşlar. Hızımız 1000. Ha, burada düşüyor. Arkadaşlar burada bir geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Turu atıyoruz arkadaşlar. Evet, biz zıplıyoruz. Evet. Hop. Hoppa. Arkadaşlar oyun kolay ya. Yani bu proyuz arkadaşlar bu oyunda. Bizden prosu yok. Menüye gidelim ya abi. Arkadaşlar reklam çıkıp duruyor. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Reklam çıkıyor. Yeni bir tane bölüme geçelim arkadaşlar. Bu bölüm çok kolay oldu. Menüye geçelim. Evet. Ne yapalım? Evet. Arkadaşlar benim bu oyunu ilk oynadığım bölüm bu bölümde arkadaşlar. Bu bölüm. Buradan geliyorum. Zıplıyorsun. Evet. Hoppa hoppa hop. Ah, yanıyorsun işte. Benim ilk oynadığım bölüm buydu arkadaşlar. Aa, kötüleşme mi? Ben çoğunlukla şuradan ya göster. Abi videodayım bak, video çıksın. Bismillah. Ya bismillah. Abi. Şuradan hadi ayarla ayarla lan ayarla. Arkadaşlar bunu izliyoruz. Hoppa. Bu arkadaş azmalı galiba. Lan. Ana arkadaşlar. Süper bir taktik yapıyor. Evet deniyoruz. Hop. Yetişemiyoruz. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Buradan, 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 buradan. Nasıl zıplıyordu ya? Evet. Buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Bölüm atlamak çok zor. Ben ya da o kadar yol yürüyeceğim arkadaşlar. Buradan geleyim. Buraya tutunamazsın işte böyle. O yüzden şerefsizlik yapmayacaksınız. Abi.
Gir. Evet arkadaşlar. Girdik. Ah ya. Arkadaşlar ben bunu yapmaya çalışırken siz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, buraya geldik. Buradan böyle böyle böyle. Niye zıplamıyorsun abi? Evet arkadaşlar. Buradan böyle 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 arkadaşlar. Benim gibi pro olun. Oyunu çözdük ya. Bakın şimdi buradan nasıl atlıyorum. Hop hoppa. Hop hoppa. Hayır hayır. Hayır, olamaz. Arkadaşlar buradan böyle geliyoruz. Buralar artık bebek işi. Zıplıyoruz. Ve buraya geliyoruz. Hop hop. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Ya hadi. Buradan böyle böyle bu sefer zıplayalım. Buradan böyle. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar. Hop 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 hop. Geldiğim yere tekrar dönüyorum. Ya abi reklam yapma videoda arkadaşlar. Reklam yapmayalım lütfen. Siz ben gibi olmayın. Ya istemiyorum lan, istemiyorum. Videodayım diye sövdürecek bana illa ya. <clears throat> Arkadaşlar taktiğini gördünüz mü? Taktik süper. Ben buradan böyle gitmesini daha çok seviyorum zıplayarak. Böyle böyle böyle. Böyle benim için daha iyi oluyor arkadaşlar. Tabi siz bu oyunu oynasanız nasıl isterseniz öyle yapın. Ben böyle hoppa. Boşluğa düştük. Şimdi taktiğe bakın arkadaşlar. Öyle bir taktik yapacağım ki. Zıplayacağım. Geçeceğim. Taktiği görüyor musun? Evet arkadaşlar, geldiğim yere tekrar dönüyor. Yo, dönüyorum. Dönüyorum. Evet, bu benim ilk yaptığım harita arkadaşlar. İlk parkur yaptığım. İlk ben bunu da yaptım arkadaşlar. Bu oyunu bu haritada, bu parkurda yaptım. Burası zor işte. Buraya hızlı gelmeyeceksin. Buraya böyle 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 hızlı gelmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu ne ya?
Alo. Alo. Arkadaşlar reklammış. Evet. Arkadaşlar bu oyunu tamamlamadan gitmeyeceğim. Geliyorum böyle böyle hop. Zıplıyorum. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar buraya işte hızlı gelirseniz böyle. Buraya şöyle bir yavaş yavaş ben gibi yavaş yavaş geleceksiniz arkadaşlar. Ama son anda bir hızlanma oldu. Hayır. Arkadaşlar artık buraları geçmek bebek işi oldu. Asıl sıkıntı şurada arkadaşlar. Buraya geçiyoruz. Arkadaşlar bak bu hızla gelirsen hop işte böyle atlarsın. O yüzden yavaş yavaş tamamlıyorsun, hop. Geliyorsun, hop. Evet arkadaşlar. Burada bir hızlanıyoruz. Sol üstte 788 yapıyor. Bak arkadaşlar burada yavaş yavaş.
Şöyle, hemen birkaç tane size söyleyin.
Arkadaşlar ben durduruyorum. Hop.
Bilmem mi?